Avatar 3'e gitmeden önce bilmen gereken her şeyi anlatmam gerekiyor. Çünkü film artık öyle sıradan bir Avatar filmi olmayacak. Keza Avatar denince çoğu kişinin aklına mavi insanlar, güzel CGI dolu fantastik görüntüler, uzun soluklu aksiyon dolu film geliyor. Ama işin gerçeği şu: Avatar evreni sandığınızdan çok daha büyük ve çok daha derin bir yere gidiyor. Tıpkı Predator Badlands'te olduğu gibi Avatar evreni de 3. filmle birlikte kendini genişletmeye hazırlanıyor. Nitekim çoğu film evreni de artık tek düze ilerlediği için evren genişletme adımı atıyor. Ki bence bu kesinlikle doğru bir karar. Avatar 3'e gitmeden önce bazı şeyleri net bilmezsen film bittiğinde şunu deme ihtimalin çok yüksek. İyi hoştu ama ben bir şeyleri kaçırmışım galiba. Çünkü en son Avatar filmi 2022'de vizyona girmişti ve bu filmle beraber arada bayağı bir zaman var. Haliyle Avatar dediğimiz filmlerde pek göz önünde olmadığı için çoğu şey unutuluyor. O yüzden bu video tam olarak şunun için var. Avatar evreni nedir? Kim nereden geldi? Kim ne yapıyor? Hepsine genel bir özet gibi düşünebilirsiniz. Ve Avatar 3 neden bu kadar kritik bir film? Hepsini kısa kısa net ve mantıklı şekilde toparlıyoruz. Ve evet, en önemli kısmı da sona sakladım. Bu videoyu da sonuna kadar izlemezsen çoğu şeyi kaçıracaksın. Ve filmi izlediğinde muhtemelen 60 yaşında köyden çıkmamış dünyadan bir haber dayılar gibi olacaksın. Şimdi işte karşınızda cehalete engel olacak Avatar 3'e gitmeden önce bilmen gereken her şey.
Babamız hep ne der?
Saliler omuz omuza.
Hayır, diğeri.
Saliler vazgeçmez.
Doğru, Saliler vazgeçmez.
Avatar evreni nedir? Önce bir temelini koyalım. Avatar'ın geçtiği yer Pandora. Pandora bir gezegen değil, aslında bir uydu. İnsanların yaşadığı dünya ise artık neredeyse bitmiş durumda. Avatar'ın birinci filmi aslında dünyanın son zamanlarında artık yaşanmaz bir yer olma senaryosuyla başlıyor. Kaynaklar tükenmiş, enerji krizi var, nüfus artmış, insanlık hayatta kalmak için başka yerlere muhtaç durumda. Pandora'nın önemi de burada başlıyor. Çünkü bu gezegende ya da uyduda Unobtainium denen aşırı değerli bir maden var. Ama Pandora boş değil. Orada Navi denen yerli bir halk yaşıyor. Doğayla iç içe, teknolojiden uzak ama kendi içinde inanılmaz bir güç ve denge kurmuşlar. Ve Pandora'da ise her şey bir ağa bağlı. Bitkiler, hayvanlar ve Naviler. Hepsi Eywa dedikleri bir tür gezegensel bilinçle bağlantılı. Yani Pandora sadece bir doğa harikası değil, adeta canlı bir organizma gibi. Bu temel çok önemli. Çünkü Avatar 3'te yaşanacak her şey bu bağ üzerinden ilerliyor.
Hadi gel.
Peki Avatar 1 her şey nasıl başladı? İlk filmin merkezinde Jake Sully var. Jake belden aşağısı felçli eski bir asker. İnsanlar Pandora'ya doğrudan gidemediği için Navi bedenlerine benzeyen Avatar adı verilen biyolojik bedenler kullanıyorlar. Jake ölen kardeşinin yerine bu projeye dahil oluyor. Başta amacı basit. Navileri tanıyacak, güvenlerini kazanacak ve insanlara bilgi sızdıracak. Ama işleri planladığı gibi gitmiyor. Jake Navilerin yaşamını görüyor. Doğayla kurdukları bağ, Eywa inancı ve özellikle Neytiri ile kurduğu bağ onu yavaş yavaş değiştiriyor. Filmin kırılma noktası şurada başlıyor. Jake kendi türüne karşı durmaya başlıyor. Çünkü insanların yaptığı katliamlar ona mantıksız gelmeye başlıyor. İlk film klasik bir hikayeyle başlıyor aslında. Türüne ihanet eden ve soykırıma baş kaldıran başrolümüzün yaşadıklarını anlatıyor. Avatar evrenini asıl ilginç yapan şey sadece görsel ihtişamı ya da aksiyon sahneleri değil. James Cameron'un bu dünyayı kurarken dayandığı temel fikir. İnsanlığın tarih boyunca tekrar tekrar yaptığı bir hatayı birebir yansıtması. Pandora aslında yabancı bir gezegen değil. Pandora insanlığın gittiği her yerde yeniden yarattığı Bir düzenin temsilidir. Güçlü olanın kaynaklara el koyduğu, teknolojinin vicdanın önüne geçtiği ve ilerleme adı altında her şeyin meşrulaştığı bir düzen. Na'vi halkının yaşam biçimi özellikle bu yüzden detaylı anlatılıyor. İlerleyen filmler için bu çok önemli olduğu için. Doğayla kurdukları bağ sadece romantik bir tercih değildi. Varoluşlarının merkezinde yer alan bir zorunluluktu. Eywa ile kurulan bağlantı, klasik anlamda bir tanrı inancından çok daha fazlasıydı. Bu sistem bireyin değil, bütünün önemli olduğu bir yaşam felsefesini temsil ediyor. Avatar'da sık sık gördüğümüz bağlanma ritüelleri aslında bu evrenin en kritik yapı taşlarından biri. Çünkü Pandora'da güç silahlarla değil, bağ kurabilme yeteneğiyle ölçülüyor. İnsanların Pandora'ya bakışı ise tamamen zıt bir noktada duruyor. İnsanlar için gezegen keşfedilecek, sömürülecek ve sonunda tüketilecek bir alandır. Unobtanium gibi madenler bu bakış açısının sadece bir bahanesiydi. Asıl mesele kontrol edebilmek. Avatar'ın arka planındaki asıl çatışma da burada başlıyor. Jake Sully karakterinin dönüşümü bu yüzden bu kadar çok önemli. Jake'in hikayesi bir kahraman yolculuğundan çok bir farkındalık süreciydi. Başta Pandora'yı sadece bir görev alanı olarak görürken zamanla bu dünyanın bir parçası haline geliyor. Ve bu değişim bir anda olmuyor. Küçük gözlemlerle, deneyimlerle ve kayıplarla gerçekleşiyor. Avatar bu noktada izleyiciye şunu soruyor. Eğer sen de Jake'in yerinde olsaydın gerçekten farklı davranır mıydın? Serinin geleceği açısından bakıldığında bu temaların daha da derinleşeceği açık. Pandora artık sadece ormanlardan ibaret bir gezegen değil. Okyanuslar, farklı klanlar ve bambaşka bir yaşam biçimleriyle genişleyen bir evrenden bahsediyoruz. Bu genişleme sadece görsel çeşitlilik için değil, anlatılmak istenen fikirlerin daha sert ve daha karmaşık hale gelmesi için yapılıyor. Avatar evreni büyüdükçe hikaye de siyah beyaz olmaktan çıkıyor. Kim haklı, kim haksız sorusu giderek daha da bulanık bir hal alıyor. Ve belki de Cameron'un asıl yapmak istediği şey tam olarak burada devreye giriyor. Çünkü Avatar izlerken hayran kaldığımız bir dünya olmasının ötesinde bize sürekli aynı soruyu sorduruyor. Biz bu hikayenin izleyici olarak neresindeyiz?
Çizgiyi aştın.
3. Avatar 2. Hikaye neden genişledi? Avatar 2 birçok kişi için görsel olarak muhteşem ama Avatar tarzına göre yavaş kalmış bir filmdi. Ama bu yavaşlık bilinçli bir tercihti. Bu filmin asıl amacı aksiyon değildi. Evreni büyütmekti. Yani bir nevi 3. filme zemin hazırlamak gibi bir şeydi. Keza ikinci film çıkmadan 3. filmde hem Jake'in Avatar evreninde yaşadıklarını görmek hem film yapımcılarına hem de biz izleyicilere inanılmaz yük olacaktı. İkinci filmle beraber Jake artık bir lider, iyi bir eş ve iyi bir aile babası olmuştu. Artık Neytiri ile mutlu bir ailesi var ve artık verdiği her karar sadece kendini değil, ailesini de etkiliyordu. Ancak filmin ilerleyen kısımlarında insanlar geri dönüyor. Çünkü Pandora'dan vazgeçemiyorlar. Bu sefer amaç sadece maden değil. Amaç Pandora'yı yeni dünya yapmak. Yani Jake ile başlayan işgal girişimi geçici değildi, kalıcıydı. Jake ailesini korumak için ormandan ayrılıyor ve su halkı olan Metkayna klanına sığınıyor. Burada Avatar evreninin en önemli mesajlarından biri geliyor aslında. Filmin tam olarak anlatmaya çalıştığı şey bu kısımda devreye giriyor. Naviler tek bir halk değil. Farklı klanlar var. Farklı kültürler, farklı yaşam biçimleri var. Avatar 2 aslında bu filmde bize hikayenin yeni başladığını söylüyor.
4. Kim neyi temsil ediyor? Burası çok önemli. Çünkü Avatar 3'te kafa karışıklığı buradan çıkacak. Jake Sully artık klasik bir kahraman değil. Yani dünyalı bir asker değil. O artık farklı bir ırkın içine karışmış, mutlu bir ailesi olan bir baba. Ve bu onu daha zayıf ama daha insani yapıyor. Neytiri ise Pandora'nın o doğallığının iç sesi. İnsanlara olan nefreti hiçbir zaman azalmadı. Hatta gitgide arttı diyebiliriz. Avatar 3'te çok daha sert, çok daha acımasız bir Neytiri görebiliriz. İnsanlar artık sadece kötü değiller. Dünya gerçekten öldüğü için Pandora'ya muhtaçlar. Bu da onları daha acımasız, daha kararlı, daha tehlikeli yapıyor. Eywa ve Pandora normalde tepkisel varlıklar değildir. Tarafsız gibi görünürler. Ama denge bozulursa acımadan karşılığında verirler. Yani dünyadaki doğa ve ekosistem gibi değillerdir. Bunu şöyle düşünebiliriz. Eğer bu sistem dünyada olsaydı doğaya çöp atan herkes ölmüştü. Ki böyle varlıklar işgal için gelen canlılara ne yapar siz düşünün. Kısacası Avatar 3'te bu denge meselesi çok daha önemli olacak.
Jake, orada mısın? Kaybediyoruz. Çok kayıp verdik.
5. Avatar 3 neden çıktı ve neden gerekliydi? Şimdi asıl kilit noktaya geldik. Avatar 3 hadi bir devam filmi daha çekelim diye yapılmadı. Aslında bu film hikayenin yönünü değiştirmek için var. James Cameron bunu açık açık söylüyor. Bu filmle birlikte iyi ve kötü kavramı birbirine karışacak. Avatar 1 ve 2 filmlerinde denklem basitti. İnsanlar kötü, Naviler iyiydi. Avatar 3'te bu denklem bozuluyor. Yeni bir Navi klanı daha geliyor. Ateş Halkı. Bu klan doğayla uyumlu ama aynı zamanda daha agresif ve merhametsiz. Yani ilk kez bu filmde şunu göreceğiz. Naviler arasında da zalim olanlar vardır. Bu Avatar evreni için çok büyük bir kırılma noktası olacak. 6. Avatar 3'te bizi nasıl bir hikaye bekliyor? Avatar 3 ile birlikte hikaye alıştığımız yerden ciddi anlamda kopmaya başlıyor. James Cameron'un verdiği ipuçlarına göre bu film Pandora'nın şimdiye kadar görmediğimiz bir yüzünü gösterecek. İlk iki filmde Naviler hep doğayla uyumlu, masum ve haklı tarafta izledik. Avatar 3'te ise bu algıyı bilerek bozuyorlar. Bu kez Pandora'da iyi dediğimiz tarafında karanlık bir yüzü olduğunu göreceğiz. Yeni tanıtılacak olan Navi kabilesi önceki kabilelerden çok daha sert, çok daha acımasız, hatta düşman olacaklar. Yani film insanlar kötü, Naviler iyi denkleminden bilinçli şekilde çıkıyor. Hikaye sadece bir hayatta kalma mücadelesi olmayacak. İhanet, güç savaşı ve taraf değiştirme temaları çok daha ön planda olacak. Jake Sully artık sadece savaşan bir lider değil, verdiği kararların bedelini ödemek zorunda kalan bir baba ve bir figür haline geliyor. Aynı şekilde Neytiri'nin de sınırlarını daha net göreceğiz. Öfkesinin, kaybetme korkusunun ve intikam duygusunun onu nasıl dönüştürdüğü bu filmde daha sert işlenecek. Yani karakterler artık siyah beyaz değil, gri alanlarda dolaşmaya başlayacak. Bir diğer önemli detay ise hikayenin daha evrensel bir noktaya taşınması. Avatar 3 sadece Pandora'yı savunma meselesi değil. Farklı kültürlerin, farklı inançların ve farklı güç anlayışının çatışması üzerine kurulu olacak. Kısacası Avatar 3 görsel bir şovdan çok daha fazlasını vaat ediyor. Daha karanlık, daha politik ve daha risk alan bir anlatım geliyor. Artık mesele öyle insanlar ve Naviler değil. Artık Naviler kendi içinde bölünüyor. Farklı çıkarlar, Farklı klanlar ve farklı ahlak anlayışları. Jake artık iki sınav arasında kalıyor. Ailesi ve Pandora'nın geleceği. Avatar 3 bu yüzden daha sert ve çok daha az masalsı. Yani genel olarak daha gerçekçi, duygu dolu ve aksiyon dolu bir film göreceğiz. Ve teknik olarak Avatar 4 ve 5 için zemin hazırlıyor olacak. Avatar 3 serinin dönüm noktası gibi düşünebiliriz.
Let's dance.
7. En önemli kısım. Avatar'ın asıl mesajı neydi? Avatar'ın asıl meselesi insanlar ve Naviler değiller. Avatar'ın sorduğu soru şu: hayatta kalmak için ne kadar ileri gidebilirsin veya neyi feda edebilirsin? Artık insanlar tamamen mecbur, Naviler çok daha sert direniyor ve Pandora nihayet denge istiyor. Genel tabloya baktığımızda Avatar 3 bu olayların hepsini seyircinin önüne koyuyor.
Bu dünyadaki tek saf şey.
Evet, Avatar 3'e gitmeden önce bilmen gerekenler bunlardı. Bu film sadece görsel bir şölen değil, Avatar evreninin en kritik kırılması olacak. Bu videoyu buraya kadar izlediysen artık sinemada ne oluyor lan demezsin. Yani tabiri caizse cahil kalmazsın. Filme ben de gideceğim ve yorumlarımı acımadan çatır çutur yapacağım. Yanlışıyla doğrusuyla Avatar 3 hakkında sizlerle konuşacağız. Devam videosu ve film hakkındaki görüşlerim için bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.